GaflettenUyanmak mı istiyorsunuz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesinde buyurdu: Ben gidiyorum, size iki vaiz bırakıyorum. İkisini de dinleyiniz. Birisi konuşarak size vaaz eder, diğeri susarak. Konuşarak size vaaz eden Kur'an'dır, onu dinleyiniz. Susarak size vaaz eden ölümdür, onu dinleyiniz. GaflettenUyanmak mı istiyorsunuz? Mezarlıkları seyredin. Bir zamanlar onlar da bizim gibi yediler, içtiler, gezdiler, sevdiler, üzüldüler, kıskandılar, düşmanlık ettiler. Ama şimdi hepsi toprağın altında, hepsi aynı toprağa karışmış. Yunus Emre ne güzel söyler. Sana ibret gerekse gel göresin bu sinleri. Yer taş isen eriyesin, bakıp görünce bunları. Gafletten uyanmanın yolu, ölümü sıkça hatırlamak ve Allah'ın rızasını kazanmak için çabalamaktır. Rabbim bize hakikati gören, ölümü düşünen ve salih ameller işleyen kullarından eylesin. Amin.